Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Maça girdik. Şu anda sakatlıklarımız var. Onlarla ilgili değişiklikleri yapacağız. Yani çok sakatlığımız var. Bu sakatlıklardan bir türlü kurtulamadık. Sagavski bu maçta oynayamayacak. Gökhan Gönül'ü Bohre'nin yanına alacağız. Gökhan Gönül'ü de orada oynatamıyorum maalesef ama şöyle yapabilir miyim diye baktım. Evet. Şöyle çok daha iyi oldu. Şimdi zaten geriye bir şey kaldı. Musa Sow mecburen sakat sakat oynayacak. Evet. Maça giriyoruz. Sakatlıklarımız var. Kadro genişliğine sahibiz ama bir tık daha fazla kadro genişliği lazım. Onu da devre arası transferlerle kapatacağız inşallah. Evet, şimdi maç başladı. Kolman. Kolman'dan Nohu'ya. Nohu'ya ilerliyor. Şimdi bir boşluk yakaladı. Sto attı. Sto'dan şimdi Sova. Sov'dan Bakistuta'ya. Batistuta şimdi Camre'ye attı. Camre vurdu. Üstten dışarıya çıktı. Üstten dışarıya çıktı maalesef. Evet, şimdi havalandırılan top. Locorona, evet. Locorona pas atmadı. Şimdi Özer oraya geldi. Özer de tutamadı. Hummels. Hummels şimdi Gökhan Gönül'ü gördü. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'den Bakistuta'ya. Bakistuta'dan Musa Sow'a. Musa Sow şimdi Camre'ye atmak isterden kaptırdı. Şimdi Camre oraya geldi. Özer topu aldı. Hakem faul dedi. Faul yaparak top aldınız dedi ve faul verdi. Şimdi evet Kolman, Kolman Bakistuta'ya, Bakistuta'dan şimdi Musa Sow, Musa Sow'dan bir hatalı pas daha geldi. Şimdi evet Stohor'da offside. Offside. Evet, şimdi Kolman'da, Kolman'dan Özer'e. Özer şimdi Camre'yi gördü. Camre iki kişi baskı yapıyor Camre'ye. Önlem almışlar. Şimdi Özer topu taşıyan oyuncuya baskısını yaptı. Özer, Özer kazandı topu.
Özer kazandı topu. Şimdi Hummels'e, Hummels'ten Noe'ye, Noe'den Lakorna'ya. Lakorna aldı. Şimdi Stone pası geçmedi ama Sto tekrardan kaptı topu. Şimdi evet Bakisuta. Bakisuta içeriye gidebilirdi aslında. Şimdi Lakorna topu aldı. Lakorna. Lakorna pas attırmadılar Lakorna'ya. Şimdi Gökhan Gönül oraya geldi. Evet, hakem faul dedi. Dakikalar yirmi dokuz. Evet, şimdi baskı yapıyoruz. Orada Bakisuta da geldi. Baskıyla aldık topu. Şimdi Camre. Camre'den Sto topu alamadı. Şimdi rakip gelebilir. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Şimdi Kolman aldı topu. Kolman. Kolman Camre'ye doğru attı ama Camre ileriye doğru yapamadı. Şimdi Özer. Şimdi Hummels. Hummels idaresini yaptı Hummels. Topu aldı. Sto. Sto'dan şimdi Bakistuta'ya. Bakisuta Özer'e attı. Özer'den tekrardan Bakistuta'ya. Bakisuta etrafında döndü. Sıkıntılı bir pastı bu. Şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'den Hummels'e. Evet, Nohu'ya topla ilerliyor. Nohu'ya şimdi Sto attı. Sto aldı gidiyor. Sto. Sto gidiyor. Sto. Sto. Şimdi geri çekti Sto. Orada Bakisuta aldı topu. Ortasını açtı Gökhan Gönül. Olmadı. Lakorna. Özer Hurmacı. Sto. Maalesef. İlk yarı böyle tamamlandı. Evet, ikinci yarıya başlayacağız. İkinci yarıda gol ümidi ile başlıyoruz. Evet, şimdi maç ikinci yarı tekrardan başladı. Şimdi Bakisuta orada topu kapabilecek mi? Kapamadı Bakisuta. Şimdi topu çaldık. Evet. Rakip orada kayarak müdahalesi oyuncunun. Evet, şimdi Lakorna topu aldı. Lakorna. Lakorna şutunu çekti. Yavaş bir şut oldu. Karna yavaş bir şut çekti. Evet, Kolman kafa topunu bırakmadı Kolman. Şimdi Lakorna'ya attı. Lakorna Stoğa atarken önüne geçtiler ama Gökhan Gönül, Camre, şimdi Musa So, Musa şimdi çekti topu. Musa, Musa çok basit bir top kaybı. Musa So çok basit bir top kaybı. Şimdi dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Evet, Bartes. Bartes topu tuttu ama Gökhan Gönül orada Topu kaybetti. Böyle kolay kaptırmalara şey yok, prim yok. Evet. Şimdi Musa Sow Camre'ye doğru geçmedi. Evet, Batistuta şimdi Camre'nin önüne doğru. Camre kale orada vurdu, olmadı. Camre, Camre kale gerçekten karşısındaydı. Maalesef. Evet, rakip şimdi hızlı geliyor. Sto. Evet, Coleman orada oyunu bozdu. Şimdi Hummels, Hummels Sto işbirliği oradan çıktı rakip. Şimdi evet, Hummels'e top tekrardan. Hummels şimdi oyunun akışını değiştirdi. Şimdi Korona, Korona, Lakorna gidiyor. Lakorna, evet, sağ soldan yine bir hata. Oo, orada büyük bir hata geldi Hummels'ten. Hummels şimdi Lakorna, Lakorna'da topu geçiremedi maalesef. Gökhan Gönül, Gökhan Gönül. Şimdi Noye, Gökhan Gönül, Sanso, Camre, Camre'den şimdi Özer'e. Özer topu sürüyor. Özer şimdi çekti. Camre'ye attı. Camre'den şimdi Batistuta'ya, Batistuta. Çok pasifler. Gerçekten çok pasifler. Rakip de gole doğru hücum yapıyor. Atakta, rakip atakta dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Korner. Şimdi korner atışı kullanıldı. Yan direkte topu aldı. Camre'ye top gelirse tehlikeli olabilir ama neredeyse atak yapmamak adına dört tane defansla birlikte sabit duruyorlar. Gerçekten. Şimdi Gökhan Gönül aldı. Batistuta'ya, Batistuta'dan Lakorna'ya, Lakorna'dan şimdi Sto'a. Sto köşede ilerleyecek Sto. Sto şimdi çekti topu Musa Sow'a, Musa Sow'dan Camre'ye ve gol! Son dakikada gelen gol. Harika bir gol oldu bu. Son dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sıfır öne geçiyoruz. Ve galibiyet son dakika golüyle geldi. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça